İlk şarkım.
Ne güzel işte altında arabamla Beşiktaşlı, koltuğunda kartal var, bir de işareti. Bir de kartal işareti, bir de kartal işareti. Kanaryalar ne yazar bir cikcikler. Kartal bir ötse kaçarlar. Hemen yedi sıfır soktuk. Bence yeter bu size. Bence yeter bu size. Bence yeter bu size. Rafa Silva beş sıfır soktu G S'ye, abi anlama şimdi annene söyleme. Rafa Silva beş sıfır soktu size Immobile Quaresma. Gitti G S'den hemen, gitti G S'den hemen, gitti G S'den hemen Icardi, Muslera, Mertens.
Tamam.
Icardi, Muslera, Mertens, Osimhen. Me, Me, Mertens. Ne oldu lan, gitti hemen sizden Icardi, Osimhen, Mertens.
Icardi.
Icardi, Osimhen, Mertens. Sapladık beş sıfır, arkasına koyduk iki bir. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. Sapladık hemen Immobile. Koydu arkasından Rafa Silva. Abi Quaresma geldi yana. Kaybisen G S F B. Neymiş yağmurmuş bitti. Gitti yağmur uçtu bitti. Yaz geldi, siz başlamayın şimdi kafamıza sokmayın sizi. Sizi de koyarız görürsünüz. Sapladık zaten iki takıma birden aynı şekilde. Hava atmaya çalışmayın, ağlatırız. Ağlat, ağlamayız, ağlatırız. A, a, ağlamayız, ağlatırız. Beşiktaş beşiğini çakar, taşını atar. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. beş sıfır ardından iki bir, beş sıfır ardından iki bir, beş sıfır ardından iki bir. Rafa Silva, Quaresma. Yanında bir de kay, yanak kay, yanak kay, yanında bir de yanak kay, yanında bir de yanak kay. Immobile geldi aralarına. Rafa Silva, Quaresma, Immobile. F B çok havalanma sen de, yedi sıfır soktuk koyduk içinden geçtik senin de.
Ne zaman şampiyon oldu bu F B? Ne zaman şampiyon oldu bu F B?